Merhaba değerli velilerimiz. Bugün sizlere US İşbirliği ile dijital platformumuz olan MyEduClass'ın nasıl kullanılacağını anlatacağım. Bu dijital platform çocuklarımızın İngilizce okuma ve anlama becerilerini geliştirebilmeleri için online bir kütüphanedir. Şu an görmüş olduğunuz bir PDF var ve bu PDF sizinle de paylaşılacak. Bu sene www.akkenglish.com sitesinden yıl boyu kullanacağımız dijital platformlar için birleştirici bir giriş sayfasının linkini görüyorum. Ben bu linke tıklıyorum. Beni bir giriş sayfasına atıyor, yine ana giriş sayfasına. Öğrencilerimizin kayıtları zaten oluşturuldu. Kullanıcı adı ve şifreleri belirli. Ben kullanıcı adı ve şifrelerini zaten hem öğrencilerle hem sizlerle paylaşacağım. Ve siz sadece siteye giriş yapacaksınız. Şimdi buraya bir öğrencimizin kullanıcı adını yazıyorum. Buraya da şifresini yazıyorum ve giriş yapıyorum. Şimdi beni Amerikan Kültür Kolejleri'nin genel sayfasına yönlendirdi. Burada direkt assignment bölümü var gördüğünüz gibi. Burada çeşitli makaleler var. Öğrencilerimize, bütün öğrencilere genel olarak atanıyor. Kendi seviyelerine uygun olarak. Yıl içinde şurada gördüğünüz bir deadline var. 31 Ağustos 2023'e kadar istedikleri kadar makaleyi ödev olmaksızın da aslında okuyabilirler. Ama bunlar şu an 42 tanesi ödev. 31 Ağustos'a kadar bunları okuyup tamamlamaları gerekiyor. Ayrıca şuradan library kısmına tıklayarak yıl boyunca okuyabilecekleri kitapları görüyorsunuz. Bunları kendilerinin ilgi alanlarına göre ödev olmadan da okuyabilir öğrencilerimiz. Ya da dediğim gibi assignment kısmına tıklayıp 11. haftaya ait assignment'ları gerçekleştirebilirler. Bunun dışında ayrıca myeduclass.com'a girerek şöyle tekrar bir giriş yapabilirler. Yine username yazıyorum. Password'u da buraya giriyorum. Ve direkt asıl kütüphane sayfasına geçmiş bulunuyorum. Buradan bütün kitapları, şuraya tıklarsam eğer, kütüphanedeki bütün kitapları görebiliyorlar. Kendilerine ait. Yine aynı şekilde library'e tıklayarak bunu görüyorlar zaten. Assignment sekmesine geldiklerinde öğrenciler burada öğretmenleri tarafından verilen ödevleri görebiliyorlar ve bu ödeve tıklayarak kitapları okuyabiliyorlar. Nasıl okuyacaklar bu kitapları? Mesela şu kitaba bakalım. Kitaba tıklıyorlar ve okumaya başlayacaklar. Şuradan ilerleyeyim.
İsterlerse kendileri de okuyabilirler ama telaffuzu öğrenme ve işte kulak dolgunluğu olması açısından buradan dinleyerek de kitaba devam edebilirler. Ben şimdi sayfaları atlayacağım. En son mesela sayfa 40'ta kitabım bitiyor. 41'de kitapla alakalı okuduğumu ne derecede anladım ölçmek adına bazı etkinlikler var. İşte bu etkinlikleri interaktif olarak öğrencilerimiz yapabiliyorlar. Bunu eşleştiriyorum. Ve sonrasında bir rapora erişiyorlar. Buradan Save and Exit yaptıklarında onların yaptıkları ilerlemeyi, kitabı okumalarını, işte soruları cevaplamalarındaki doğruluklarını, yanlışlıklarını ben de görebiliyorum ve daha sonrasında kendileri de görebiliyorlar. Şuradan tekrar çıkayım. Aslında çok basit bir platform. Bu kısım MyEDUClass kısmı sadece okumaya yönelik, kitap okumaya yönelik. Ama az önceki bölümde dediğim gibi bunlara tıklayabiliriz mesela. Öğrencilerimizin Go to Lesson diyerek burada Scenes 4 görmeleri gerekiyor. Buradaki alıştırmaları yapabileceklerini görebiliyorum. Yine aynı şekilde Save and Exit diyorlar ve ben ya da bir diğer öğretmenimiz atadığı ödevi, atanan ödevi öğrencinin yapıp yapmadığını, başarısını, ilerlemesini bu sistemden görebiliyor. Benim anlatacaklarım şu anlık bu kadar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Daha sonra öğrencilerimizin ya da sizin platformla alakalı sorusu olduğunda biz sorularınızı cevaplamak için buradayız. Teşekkür ederim.